O zaman tekrar hepiniz hoş geldiniz. Rab sizleri çok bereketlesin. Bu söylediğimiz son ilahide taht üzerinde oturana, kuzuya, krala sonsuzluklar boyunca bereket, hürmet, şan ve şeref olsun. Bu hafta biliyorsunuz İncil'de Vahiy bölümünde yedi kiliseye mektubu vaaz ediyoruz. Ama bu hafta bir farklı bir şey yapacağız. Geçen iki hafta boyunca biliyorsunuz bir Efes'teki kiliseye vaaz ettik. İkincisi olarak geçen hafta İzmir'deki kiliseyi vaaz ettik. Hepsinde Tanrı o kilisenin yaptığı hatalardan dolayı bir uyarıda bulunuyor. Bir sitem ediyor, bir şeyi düzeltmesini istiyor. Ama bu hafta ben bilerek üçüncü kiliseyi değil de birazcık daha ileriye gidip Philadelphia'daki kiliseyi anlatmak istiyorum. Tanrı sadece kızan bir Tanrı değil. Tanrı sadece sorunlara bağıran bir Tanrı değil. Tanrı sürekli sizi eleştiren bir Tanrı değil. Tanrı doğru şeyler yaptığımızda gerçekten sadece ve sadece bizleri aferin diye, seni bereketliyorum diye söyleyen bir Tanrı olduğunu bu hafta görmek istedim. Philadelphia'daki kiliseyle ilgili olarak öncelikle Rabbin sözlerinden birazcık okumak istiyorum. Ee, İncil'in Vahiy bölümü üçüncü bölümde yedinci ayetten başlıyorum. Rabbin sözleri şöyle söylüyor. Philadelphia'daki kilisenin meleğine yaz. Kutsal ve gerçek olan, Davut'un anahtarına sahip olan, açtığını kimsenin kapayamadığı, kapadığını kimsenin açamadığı kişi şöyle söylüyor. Yaptıklarını biliyorum. İşte önüne kimsenin kapayamayacağı açık bir kapı koydum. Gücünün az olduğunu biliyorum. Yine de sözüme uydun. Adımı yadsımadın. Bak, şeytanın havrası olanları, Yahudi olmadıkları halde Yahudi olduklarını ileri sürenleri, yalancıları öyle edeceğim ki gelip ayaklarına kapanacak. Benim seni sevdiğimi anlayacaklar. Benim seni sevdiğimi Tanrı diyor. Allah söylüyor. Seni sevdiğimi anlayacaklar. Sözüme uyarak sabırla dayandın. Ben de yeryüzünde yaşayanları denemek için bütün dünyanın üzerinde gelecek olan denenme saatinde, denenme saatinde seni esirgeyeceğim. Seni esirgeyeceğim diyor Rab. Tez geliyorum. Tacını kimse elinden almasın diye sahip olduğuna sımsıkı sarıl. Galip geleni Tanrımın tapınağında sütun yapacağım. Böyle biri Artık oradan hiç ayrılmayacak. Onun üzerine Tanrım'ın adını, Tanrı'ma ait kentin, gökte Tanrım'ın yanından inen yeni Yeruşalim'in adını ve benim yeni adımı yazacağım. Kulağı olan ruhun kiliselere ne dediğini işitsin. Amin. Philadelphia'daki kilise bugün Manisa'nın Alaşehir kentinde olan bir kiliseydi. Yedi kiliseye mektupta Rab İsa Mesih kendini halkına açıklarken hep bir özelliğinden bahsederek açıkladı. Gücünü, kuvvetini açıklarken bir özelliğinden bahsederek açıkladı. Ve o özelliğinden bir tanesi işte bu hafta göreceğiz ki İsa Mesih'in İnsan bedeninde Tanrı özüne sahip olduğunu, o gücünü açıklayarak halkına seslendiğini görmekteyiz. İlk olarak ne söylüyor? Diyor ki, kutsal olan, kutsal ve gerçek olan, kutsal, İsa Mesih kendisi için bunu söylüyor. Kutsal kitaba baktığımız zaman kutsallıkla ilgili bir söz var. Diyor ki, sizi Mısır'dan çıkaran Rab benim. Kutsal olun çünkü ben kutsalım. Tanrı, Baba Tanrı dediğimiz veya kültürümüzde Allah olarak bildiğimiz Tanrı kendisini insanlara tanıtırken diyor ki kutsal olan benim. O zaman, o zaman Romalılarda da bir söz var. Orada da diyor ki bütün insanlar diyor günahkar. Romalılar üçüncü bölüm onuncu ayet yazılmış olduğu gibi doğru kimse yok. Tek kişi bile yoktur diyor. Tek kişi bile. O zaman biz anlıyoruz ki yaratılmış olan yaratıcının önünde hiç kimse kutsal değildir. Kutsallık olanlar yani böyle şey değil. Ee, iyi işler yapan adam kutsaldır diyemeyiz. İyi işler yapan adam iyidir. Ama kutsal olan hayatı boyunca bir kez bile günah işlememiş. Hatta hatta Adem ve Havva'dan gelen, orijinal günahtan gelen o etkiden de tamamen saf biridir. Uzak, ayrılmış biridir. İşte İsa kendisi için böyle söylüyor. Kutsal olan. O zaman insan bedeninde bile olsa Tanrı kendisinin kutsal olduğunu söylüyor Mesih İsa'da.
Ve diyor ki gerçek olan, kutsal ve gerçek olan, gerçek olan insanlar hayatı boyunca herkes bir şekilde bir tanrıya, bir Allah'a, bir yaratıcıya, ateistler hariç tabii ki. Onlar da uçakta sadece inanıyorlar Tanrı'ya, böyle bir türbülansa falan girdiği zaman da, ama biz sadece Allah'a inanan insanlarla ilgili olarak yaratılıştan beri insanlar hep bir şeye inanmak istemiştir. Her zaman bir tanrı aramışlardır. Ama İsa gerçek diyor, benim diyor. Sadece benim. Eğer bir insan Mesih İsa'ya gelmişse o artık gerçeğe kavuşmuştur. Bakın İsa kendisiyle ilgili Yuhanna on dördüncü bölüm altıncı ayette ne söylüyor? Yol, gerçek ve yaşam benim. Benim aracılığım olmadan Baba Tanrı'ya kimse gelemez. Beni tanıdıysanız babamı da tanırdınız. Artık onu tanıyorsunuz, onu gördünüz. Filipus, Ya Rab dedi, bize Tanrı'yı, babayı göster, bize bu yeter dedi. İsa, Filipus dedi, bunca zamandır sizinle birlikteyim. Beni daha tanımadın mı? Beni görmüş olan babayı görmüştür. Sen nasıl bize babayı göster diyorsun? Gerçek benim Filipus diyor. Amin. Hem kutsalım diyor hem de gerçeğin kendisi olduğunu söylüyor. Ve kendisini kilisesine tanıtmaya devam ediyor onu güçlendirmek için. Diyor ki Davut'un anahtarına sahip olan, Davut'un anahtarı ne demek bu? Aslında bu birazcık uzun ve derin bir konu. Size kısaca anlatmak istiyorum. Tavu Tanrı ikinci krallarda Sevna adında bir kral vardı ve o Tanrı'ya bağlı yaşamadı. Tanrı o zaman dedi ki seninle işim olmaz artık çünkü sen bana layık yaşamıyorsun. Onun yerine Elyakim diye bir adam var. Onu seçiyor Tanrı kendisine ve diyor ki işte bu diyor soyumdan diyor gelecek olan bütün her şeyin anahtarın sahibi olacak diyor. Bakın Yeşaya peygamberin kitabında ne söylüyor? O gün Hilkiya oğlu kulum Elyakim'i çağırıp senin cübbeni ona giydireceğim. Senin kuşağınla onu güçlendirip yetkini ona vereceğim. Yeruşalim'de yaşayanlara ve Yahudi halkına o babalık yapacak. Davut'un anahtarını ona vereceğim. Açtığını kimse kapayamayacak, kapadığını kimse açamayacak. Tanrı bir simge olarak o Elyakim'e bütün gücü, bütün yetkiyi veriyor. Ve diyor ki artık diyor, sanki bu eskiden saraylarda kralların bir hazineci başı olurdu. Bütün kralın hazineleri orada olurdu ve onun bir tane yöneticisi olurdu. Ve o yönetici istediğine istediğini verebilirdi.
Kral o yetkiyi ona vermişti. İsa Mesih işte budur. Tanrı'nın hazineci başı gibidir. İstediğine istediği armağanı verir. İstediğine her şeyi yapabilir. İşte Tanrı burada İsa'ya bunu, İsa kendi sözleriyle Tanrı'nın sahip olduğu her şeye kendisinin sahip olduğunu anlatmak için bizlere bu, bunları söylemiştir. Buraya bakıyoruz, kutsal olan, gerçek olan ve Davut'un anahtarına sahip olan kiliseyle ilgileniyor. Benim gibi, bizim gibi günahkar insanlarla ilgileniyor. Neden Tanrım? Ne yaptık da biz senin bu övgünü, bu bereketini, bu lütfunu hak ettik? Gerçekten o kadar iyi miydik? Düşünüyorum da gerçekten ben o kadar kutsal mıydım? Ben o kadar mükemmel miydim Tanrım? Siz bilmiyorsunuz ama ben o asla öyle olmadığımı biliyorum. O zaman niye? Birinci Korintler'de ne diyor? İkinci dokuzuncu ayette yazılmış olduğu gibi Tanrı'nın kendisi sevenler için hazırladıklarını hiçbir göz görmedi. Hiçbir kulak duymadı, hiçbir insanın yüreği kavramadı. Tanrı diyor sizi öyle bir sevdi ki bunu diyor anlamanız imkansız. İnanamazsınız. Bazen insanlar gerçekten öyle yapıyor. Biz imanlılar olarak. Tanrım neden? Neden böyleyiz? Diyor ki seni seviyorum. Seviyorum. Çünkü seni seviyorum. Amin. Ve sadece Tanrı bu dünyadaki bereketlerden bahsetmiyor. Vahiy birinci bölüme bakarsanız bir başka anahtar daha var. Oradaki anahtar da aslında cehennemin ve cennetin anahtarı olduğunu görüyoruz. Ölüm ve ölüler diyarının anahtarı da Mesih İsa'nın kendisinde. Mesih'e iman eden bir kişi artık Tanrı seni cennete alıyorum dediği zaman hiç korkmana gerek yok. Hiç endişelenmene gerek yok. Tanrı artık seni sevdiğini söylüyor ve artık sen oradasın. Luka dördüncü bölüm sekiz on dokuz ayetlerine baktığınız zaman Rabbin ruhu üzerimdedir. Çünkü o beni yoksullara müjdeyi iletmek için meshetti. Tutsaklara serbest bırakılacaklarını, körlere gözlerin açılacağını duyurmak için, ezilenleri özgürlüğüne kavuşturmak ve Rabbin lütuf yılını ilan etmek için Tanrı beni gönderdi diyor. Rab böyledir. Bütün anahtar, bütün güç ve yetki ondadır. Hatta Rab İsa Mesih o güç ve yetkinin kendisinde olduğunu anlatmak için öyle bir söz söylüyor ki, diyor kapı da benim.
Kapı, içeri girebileceğiniz veya dışarı çıkılabilecek kapı da benim diyor. Yuhanna onuncu bölümde dokuzuncu ayette kapı benim. Bir kimse benim aracılığımla içeri girerse kurtulur. Rab aracılığıyla içeriye girersen kurtulacaksın. Amin. Rab öyle söylüyor değerli kardeşlerim. Rabbin aracılığıyla. Ama, ama, ama o lütuf yılı bir gün bitecek. Ama o lütuf yılı bir gün tamamlanacak ve o kapı kapanacak maalesef. Ee, yaratılış bölümünde Nuh tufanını çok iyi hatırlıyorsunuz. Tanrı ona dedi ki, ey Nuh, bir tane gemi yap. Şöyle şöyle yapacaksın ve halkını ve sana inananları al ve o gemiye bin. Nuh'a dediler ki çölün ortasında bir gemi yapıyor aptal adam. Nerede yüzdüreceksin bunu? Ne işin var orada? Ama vakit dolduğu zaman göklerin kapağı açıldı, tufan başladığı zaman o gemiden, o kapıdan içeriye giremeyenler hepsi mahvoldu. Ama sizin gibi Tanrı'ya iman etmiş kişiler, Tanrı için kalkıp ibadet etmeye gelenler, evdeyken hayatları boyunca kutsal kitap okuyup dua edenler, hayatlarında bir karar alırken ona danışanlar için kapı açık veya sen içeriye girdin. Ama girmeyenler için o yaratılışta bir söz şöyle söylüyor. yedinci bölüm on altıncı ayette Rab Nuh'un arkasından kapıyı kapadı ve o kapı bir gün kapanacaktır değerli kardeşlerim. Ama hamdolsunuz ki sizler o kapıdan içeriye girmiş, kurtuluşu almış, gerçeği yaşamış insanlarsınız. Evet dedik ya, yedi tane kiliseye mektuptan bahsediyoruz. Yedi tane kiliseye mektuptan ve o kiliselerin hepsinin özelliklerine göre Tanrı bir şeyler söyledi. Ama yedi kilisenin yedisine de söylediği iki tane cümle var. Birincisinde şey diyor, kulağı olan ruhun kiliselere ne dediğini işitsin, duysun. İkincisinde de diyor ki, yaptıklarını biliyorum. Bütün kiliselere, yeryüzündeki bütün kiliselere hep böyle söylüyor. Söylediklerimi duyun, yaptıklarınızı biliyorsunuz. Bu güzel bir şey aslında ama aynı zamanda korkutucu bir şey. Yaptıklarını biliyorum. Yani Tanrım, dün gece evde yaptığımı biliyor musun?
Yani Tanrım, kardeşimi sev dediğin halde ben sevemediğimi biliyor musun? Yani Tanrım, kiliseye gelmek için of bugün de pazar oldu yine kiliseye gideceğiz diye birazcık böyle istemeyerek geldiğimi biliyor musun? Yani Tanrım, kilisede dindar gibi görünsem de ama gerçek hayatta benim senden uzak yaşadığımı biliyor musun? Diyor ki ayet, yaptıklarını biliyorum. Sadece senin çektiğin acıları bilmiyor. Sadece senin çektiğin sıkıntıları bilmiyor. Bütün yaptıklarını bilen bir Rab var. Her şeyi biliyor. Ve iyi de yani yaptıklarını biliyorsun da Tanrım, yani e, sen hem böyle söylüyorsun, e, yaptıklarını biliyorum, hem de diyorsun ki kutsallıktan bahsediyorsun. Ben nasıl başarayım onu? Nasıl bunu başarayım? Sen söyle Rab. Ben güçsüzüm. Ben zayıfım. Ben Hristiyanların az yaşadığı bir yerde yaşıyorum. Etrafım farklı. Çektiğim acılar, çektiğim sıkıntılar, ekonomik zorluklar, sağlık sorunları. Nasıl becerebilirim ki? Ben güçsüzüm. Tanrı diyor evet. Evet. Güçsüz olmana ben bir şey demiyorum ki. Güçsüz olmana kızmıyorum ki. Benim kızdığım şey farklı. Kendi gücüne güvenip yaşaman. Benim kızdığım şey bu. Bakın, e, yedi kilisenin altı tanesine Tanrı hep sitem yapmıştır. Bir şeyi eksik görmüştür. Ama sadece bu kiliseye hiç sitem yapmamıştır. Hiç ona kızmamıştır. Neden? Çünkü bu kilise zayıftı. Çünkü bu kilise güçsüzdü. Ama bu kilise Tanrı'nın gücüne inanıyordu. Ama bu kilise Tanrı'ya diyordu ki bana yardım et. Tanrı da o zaman diyordu ki seni bereketleyeceğim. Diyorum ya, hiç sitem yapmıyor Tanrı. Sadece övgülerini sunuyor. Yerin ve göğün yaratanı Allah, o insanların olduğu, zayıf ve güçsüz insanların olduğu kiliselere sadece övgülerini sunuyor. Aslında size, sizin gibi, bizim gibi zayıfız, güçsüzüz, sorunlarımız var. Ama Tanrı o zaman o güçsüzlüğünüzde, o zayıflığınızda Tanrı sizi daha çok bereketliyor.
Çünkü Pavlus örnek Tanrı'ya yalvardı. Rab dedi, Tanrım dedi, bana dedi yardım et. Benim dedi şu hastalığımı al, bu bedenimdeki dikeni al. Ama Tanrı ne dedi? Yok, bunu almayacağım dedi. Almayacağım. Ama sana benim gücümü vereceğim. Bunlara dayanabilmen için, bunlarla yürüyebilmen için. Seni bereketleyeceğim dedi Tanrı. Ve o Pavlus bunları becerdi. Ama Pavlus'un yaptığı bir şey vardı. Kendisine güvenmedi. Ona güvendi. Ona güvendiği için de Tanrı onda pek çok bereketler verdi. Ve diyor ki, teşvik ediyor bakın hala o güçsüz ve zayıf kiliseyi. Sana diyor bu dünyada diyor kötülük edenler var ya, sana diyor bu dünyada acı çektirenler var ya, imanından ötürü önüne gelecek, diz çökecekler diyor. Diz çökecekler. Bir gün diyor herkes, herkes İsa Mesih'in Rab ve Tanrı olduğunu görecek. Bir gün herkes göklerden bulutlarla İsa Mesih'in geldiğini görecek. Ve diyor herkes diyor önünde diz çökecek. Sana kötülük edenler de. O dönemde kendilerini dindar ve Tanrı halkı olduğunu düşünen Yahudiler vardı. Yahudilerin havraları, sinagogları, ibadethaneleri vardı. Ama onların hayatı Tanrı'dan uzaktı. Ve gelip Tanrı'nın halkına zulmediyorlardı. Hristiyan olduğu için işten çıkardıkları gibi, Hristiyan oldukları için kötü baktıkları gibi, Hristiyan oldukları gibi acı ve zulüm yaptıkları gibi. Ve Tanrı ne diyor? Onlara diyor, diz çökecekler önünde. Senin önünde. Çünkü senin bir baban var. Yerin ve göğün yaratanı, her şeye gücü yeten Allah senin babandır. Ve diyor sana diyor bunları yapan diyor önünde gelip diz çökecek. Ama sakın burada diz çöktürmeyi siz yaptırmayın. O tehlikeli bir şey. Ben diyor yapacağım. Deliceler benzetmesini biliyorsunuz değil mi? İsa bir gün bir benzetme anlattı. Bir tarlası olan bir adam vardı. Geldi işte oraya güzel buğdaylar ekti ve o buğdaylar ektikten sonra gece şeytan da geldi. Delice denen bir tohumlar ekti. Ve onlar büyümeye başladığı zaman delice ve buğday birbirine çok benziyor. Ve Tanrı dedi ki o deliceleri sakın sen sökmeye çalışma. Onları ben sökeceğim dedi. Çünkü sen on tane deliceyi toplarken iyi yapıyorsun. Ama ya bir tane de gerçek benim buğdayımı çekersen o tehlikeli dedi. Onun için sen sabırla bekle. Bunlar dedi zamanı geldiğinde ben söyleyeceğim ve önünde diz çökecekler dedi. Ve Rab devam ediyor sözlerine ve onlara bir ödül vereceğini söylüyor. Diyor ki sözüme uyarak sabırla dayandığın için Sabırla beklediğin için, o delicelere dokunmadığın için, sözüme uyarak sabırla dayandığın için, yeryüzündeki insanları denemek için bütün dünyanın üzerine gelecek olan denenme saatinde seni esirgeyeceğim. Rabbin sözleri, Rabbin ikinci gelişi, birinci gelişi lütuf için oldu. İkinci gelişi iman etmeyenlerin yargılanması için olacak. Ama diyor hiç korkma. Aksine o gün tez gelsin diye dua bile edebilirsin. Çünkü bütün dünya yargılanırken seni diyor esirgeyeceğim. Bütün dünya diyor. Aslında bütün dünya derken Tanrı bütün insanlardan bahsetmiyor. Yüreğini bu dünyaya vermiş olanlardan bahsediyor. Kralı, tanrısı, putları bu dünya olmuş olanlardan bahsediyor. Ama diyor sen diyor öyle yapmadığın için seni esirgeyeceğim diyor. Ve diyor seni diyor öyle bir şey yapacağım ki ey güçsüz zayıf ama bana bağlı olan kilise, seni diyor bir direk bir sütun gibi yapacağım. Bir direk bir sütun. Bu ayeti okurken birazcık pek anlamı gelmiyor. Ama o Manisa Ala, Alaşehir'de olan insanlar bunu çok iyi anlıyordu. O dönemde Philadelphia Kilisesi'nde olanlar bunu çok iyi anlıyordu. Çünkü o bölge çok deprem bölgesiydi. Her zaman depremler olurdu. O depremler olduğu için insanların evleri yıkılırdı, sağlam temelleri olmadığı için. Ama Tanrı bir simge gibi söylüyor. Diyor ki seni orada sağlam bir direk yapacağım. Hiçbir şey yıkamayacak seni. Bu dünyanın acıları, bu dünyanın sıkıntıları, çevrende gördüğün baskılar, zulümler, hiçbir şey seni yıkamayacak. Seni sağlam bir direk yapacağım. Hatta diyor sana yeni de bir isim vereceğim. Philadelphia Kilisesi oldu, başka isim oldu, başka isim oldu. Şu anda Alaşehir diyoruz biz ona. Belki de bu mektup yazıldıktan bugüne kadar otuz defa, kırk defa, elli defa oranın ismi değişti. Ama Tanrı diyor ki sana yeni bir isim vereceğim. O isim hiçbir zaman değişmeyecek. Bu yaşam kitabında senin ismin yazılı olacak. Hiçbir zaman doğduğun günden sonsuzluklara kadar yeni bir isim. Kendi adımı vereceğim sana diyor ayet. Yani Tanrı diyor seninle özdeşleşeceğim. İşte bu büyük bir berekettir. Büyük bir teşviktir. Artık senin bir adın var. Tanrı'nın oğlu, Tanrı'nın kızı.
Tanrı'nın. Ve bunu Rab o güçsüz ve zayıf kiliseye söyledi. Ve bunu Rab size söyledi. Bu sıkıntılar çekiyorsunuz, acılar çekiyorsunuz. Buraya gelirken o küçük dolmuşun içerisine biniyorsunuz. Çocuklarınız kucağında, bazen yağmur yağıyor, bazen çok sıcak oluyor. Ama diyor ki, hani sen buraya geliyorsun ya, hani evde kutsal kitabını okuyorsun, duanı ediyorsun, kardeş sevgisini yaşıyorsun ve yaşatıyorsun, kilisene hizmet ediyorsun. O zaman diyor sen çok özelsin. Senin üzerine başka bir yük koymuyorum. Sadece sana vaatlerimi veriyorum diyor Tanrı. Rab sizleri çok bereketlesin. Yani belki Philadelphia Kilisesi değiliz ama Samsun Protestan Kilisesi olarak, Sinop, Çorum ve Ordu Protestan Kiliseleri olarak Rab sizleri çok bereketleyecektir. O zaman dua edelim değerli kardeşlerim. Ya Rabbi İsa Mesih, sen kelamında diyorsun ki kulağı olan ruhun kiliselere ne dediğini işitsin. Rabbi İsa, biz bunları işittik, sana hamd ediyoruz ve sana şükrediyoruz Rabbi İsa Mesih. Rabbi İsa Mesih, sana yalvarıyoruz, lütfen sen buraya katılan bütün çocuklarını ziyadesiyle bereketle. Buradaki bütün vaatlerini onların üzerine bolca dök. Onların ihtiyaçlarını karşıla. İsa'nın yüce adıyla. Amin. Amin.